Selam millet, ben Oyuncu Bey. Bugün sizlerle birlikte efsane bir Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün elmastan ev yapacağız. Ee, arkadaşlar bunlar ne diyorsanız bunlar e, yapmaya çalıştığım şeyler, yapamamıştım. Videolar şey olmuştu. Ee, onun ismi neydi? Videoda video çekememiştim. Telefonda bir şey oldu yani, çekmiyordu. Hani çekmeye çalıştım. İşte çekilmedi. İnşallah bu videoda öyle olmaz. Sonra onları temizleyeceğim ben zaten. Şuraya evimizi yapalım. Bugün elmastan ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel olacak. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Unutmayın, bakın unutmayın. Kaç kere unutmayın derim ha. Çünkü bazı kişiler unutuyor. Ee, yani niye abone olmuyorsunuz? Allah Allah. Neyse biz eve bakalım. Biz bir mimarız. Şöyle koyalım arkadaşlar. Hop. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Ee, sonra şöyle. Şöyle. Şey, ee, camları hangi renkten yapsak? E, masmavi oldu. Arkadaşlar söylediğim gibi elmas mavi olduğu için mavi renkten yapacağız camları. Efsane bir ev. Dur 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 dur. Burası kötü. Ben buraları, ben şu bo boşlukları şeyleri yapayım bir hemen geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraları yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Yine tesisattılar. Ya tesisat yapmayın. Bu ne ya, iyi mimar. Arkadaşlar ben nerelere başladım. Gördüğünüz gibi hep böyle bir mavi kapı yaptım. Çok güzel duruyor ya. Ben biraz beğendim. Mavi kapı yani. Yakında New York kuracağız. New York. Allah'ım yarabbim, hadi hadi hadi. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ses yokmuş. Şöyle iyice sesi verelim. Son ses tamamdır, varmış. Şöyle sesleri. Bakın ya. Az önce hiç ses gelmiyordu arkadaşlar. Şimdi çok geliyor yani. Fazla geliyor. Şöyle camları koyuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle parti.
Okul yapacağız ya. Hani okul yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu ev birazcık saçma oldu değil mi? Gördüğünüz gibi saçma bir ev. Saçma olmasın, emek verdik. Saçma da güzel değil ki. Ben o ev, eve emek verdim, emek emek. Siz ne yaptınız? Like atmıyorsunuz. Öyle olmaz. Allah Allah. Ya dislike atmayın ya. Kim dislike atıyorsa ben onu bulacağım yani. Bir gün bulacağım. Birincisi de Red Ball dörtteki Berat. Ya neyse insan ya. Gitmiş bana dislike atmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yerleri yapalım. Çok güzel bir ev yapacağız. Hayır, buraya yanlış. Şöyle koyacağız arkadaşlar. Şimdi ben böyle kafamıza göre kırın böyle. Sonra hemen bitiyor yani. Bizim çatıyı unuttuk ya. Gece de olmaya başladı. Allah Allah. Şöyle bir delik açtığım yerleri bir yapayım arkadaşlar. Efsane bir elmas ev olacak. Arkadaşlar iki kere bu videoyu çekmeye çalıştım ama videoyu çekemedim. Telefonda bir bir şeyler oldu yani, ee, bir, ne bileyim bir şeyler oldu. Yani çekemeyiz dedi. Ben de ee, çekmeye çalıştım. Ben umurumda değildi. Çekmeye çalıştım ama çek, doğru söylüyorlarmış. Çekilemedi. Artık yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şurayı da düzeltiyoruz. Hop hop. Şu çimenlikleri çıkaracağım ya. Çok uzun ama bu ev çok büyük. Neyse video boş verelim. Biz evimizin yapımına bakalım yani. Şöyle, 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 şöyle. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop. Oley. Hadi bakalım. Şöyle.
Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Minecraft'ta deri zırh var. Hani deri zırh deri zırh koruyor. Hem yağmurluk için hem de sizin savaşma, savaşta şey yapmanız için size öyle şeyler veriyor. Yani. Hayır, burada elmas var. Çimenlikler sadece. Bu çimenlikleri şey yaptık mı çok güzel oldu. Arkadaşlar Roblox çekiyorum. Roblox çekmiştim. Gördüyseniz. Efsane o ama çok güzel oynadık. Şans bloğuydu. Arkadaşlar o, o şans bloğunun devamının gelmek devamının gelmesini istiyorsanız o videoya beş bin like gelsin. Hop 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 hop. Hoppa, bitti. Bitmedi tabii ki. Çatıları yapacağız daha. Arkadaşlar ben iki katlı bir ev mi yapsam acaba ya? Tamam, yapacağım arkadaşlar. Ben iki katlı ev yapayım. Üst kısmını da yapayım ve hemen geliyorum. Arkadaşlar ben vazgeçtim ya. Yapmayalım yani. İki katlı yapmak istemiyorum. Ben öyle istiyorum. Benim kararım. İstediğimi yaparım. Şöyle. Örümcek bak. Var ya senin sana bir koyarım. Uzaya uçarsın ha. Ya uçuyor musun? Bana da uçmayı öğret. Bekle ben seni. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Oyuncu B'nin gücü tektir. E bir vurduğumuzda ölüyor yani. Nedir kılıç? Yeni oyuna güncelleme geldi. Bu, bu şey çıktı. Arkadaşlar ben telefondan oynuyorum. Ama Minecraft diye oynadığımda bana ve başkaları video çekiyor ya. İşte onlarda televizyon falan oluyor. Bende olmuyor. Niye? Onu bilmiyorum. Bilgisayarda da yapmaya çalışıyorum ama bilgisayarda da yok. Yok yani. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle koyalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu gördüğünüz şu iki şey var ya şakın. Şu yuvarlak gösterdiğim şey ve şuradaki şey video çektiğim zaman yaptığım, yapmaya çalıştığım şeyler. Hani onları yapamadım. Ha, ben bu evi yapacağıma inanıyorum. Çok güzel yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Koyduk şuraya da.
Oğlum keşke oyunu yaptıklarında zombi yani ses eden hayvanlar koymasalardı. Ya çok ses ediyorlar ya. Oyuncu B gücü. Yürü. Oğlum bebek. Bebek. Bebe bana bak. Sana tek koyarım ha. Şu blokları da kır lan şunu. Hayır hayır hayır. Bir şey olmaz. Şimdi evin neresine geldik? Tabii ki iç dekorasyonuna. Şöyle elmas nedir? Zırhlar koyacağım. Nedir? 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 Hayır. Şöyle nedirleri koyduk. Şimdi ben bunları büyülü yapacağım. Şöyle tam şeyi açalım. Şöyle büyü masası şuradan. Yani şuraya üç, dört tane bir şey koyalım. Yani böyle şey. Şöyle ne diyor? Patlama koruması. Patlama koruması yapalım. Ayakkabıyı da koruma yapalım. Koruma koruma. Suya yatkınlık yapalım. Kırılmazlık yapalım bunu da. Kılıçta keskinlik, kırılmazlık, kırılmazlık yapalım. Bunlar da olmuyor. <laughs> Bakalım büyülü. Yok olmuyorlar. Şöyle. Şuralara da şu iki tane çalışma masası koyalım. Şuraya da zırh askılığı koyalım. İki tane koyacağım lan ben. Neden öyle koymak istedim? Bana ne yani. Yani yedek medek olsun. Tamam. Şöyle taktık ya onu. Tamam, çok güzel oldu. Efsane ev yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi fırın. Sandık falan alalım. Nedir sandığı da alacağım. Sonra yatak matak koyacağım arkadaşlar. Sonra şey koyacağım. Müzik aleti koyacağım. Sonra çerçeve. Çerçeve olsun. Hayır bu çerçeveden değil tabii ki. Kitaplık koyacağım arkadaşlar. Şundan da koyalım. Böyle e, evin içinde saçma sapan koyalım. Ve günlüğümüz de olsun. Hedef tahtamız da olsun. Tamamdır. Şimdi hedef tahtasına koyalım ilk önce. Hedef tahtası şu ikisi olsun. Tamamdır. Şuraya da iki yatak.
Yanına da sandık mandık. Sonra şuraya da kitaplık. Şöyle tam koyalım. Sonra müzik kutusu. Müzik kutusunu buraya koymayalım da şuraya iki tane koyalım. Sonra şuralara da çerçeveler koyalım. Ve yani yapmaya çalışıyorum. Sonra bunu buraya koyalım. Sonra günlük plan yazmak için ne yazalım? Aman boş ver. Şimdi e, sonra günümüzü yazarız. Şimdi bunlara lazım değil de günlük koyalım. Şimdi hedef tahtasının önüne bir sandık. Hedef tahtası nerede? Burada. Önüne bir sandık koyalım arkadaşlar. Sandık burada. Nedir sandık koyacağım? Gördüğünüz gibi nedir sandık? Kitaplık koyduk. Şunu koyduk. Şunu koyduk. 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 Şimdi kılıç lazım bana. Kılıç. Elmas kılıç olsun yani. Boş ver, elmas kılıç olsun. Şimdi ok filan. Sonra zehirli ok alalım. Ee, kalkan alalım. İçine filan koyalım. Savaş eşyaları yani. Oraya da çalışmak için T N T filan koyalım. Sonra ne koyalım başka? Ölümsüzlük toteminden koyalım. Totemi. Totemi nedir? Bir bunları buraya koyalım. Arkadaşlar efsane oldu evimiz. Bu arada efsane oldu. Gördüğünüz gibi güzel mi güzel bir ev yaptık. Arkadaşlar ne yapalım? Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Durun bir dakika. Fırın koymayı unuttum. Ne akılsızım ya. Tamam. Şimdi bugünlük videomuzun sonuna gelebiliriz. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın yorumlarda abone olup bildirimleri açıp like attım yazın. Ben de sizin yorumunuzu beğenim ve abone olayım sizin kanalınıza. O zaman hoşça kalın.